Arkadaşlar bugün size ilişkilerde acil bırakılması gereken on davranıştan bahsetmek istiyorum. Mutsuz evliliklere baktığım zaman maalesef bu on davranışı görüyorum. Eğer bu maddelerden bir kısmı sizde varsa bir an önce bunları fark edin ve bırakın. Yoksa kavga edersiniz, birbirinizi kırarsınız, üzersiniz. Bak benden söylemesi. Nedir bu on davranış? Hemen veriyorum. bir. Aile bireyleri hakkında kavga etmek. Şunu unutmayın. Herkesin anne babası, kardeşi, yakını onun için özel ve değerli. Onları sevmek zorunda değilsin ama saygı göstermek zorundasın. Onun annesine, babasına, kız kardeşine, yakınlarına laf söylediğin zaman onun zoruna gider. Onun için yapma bunu. Onu istiyorum ama anne babasını, yakınlarını istemiyorum deme şansınız yok. O ailesiyle bir bütün ve onun ailesini istememeniz demek aslında onu istememeniz demek. Bunu yapamazsınız. Karşılıklı olarak ailelerine saygı duymayı bilen çiftler daha mutlular. Bak benden söylemesi. İki, ev işleri yüzünden kavga etmek. Çok saçma geliyor bana ya. Tamam da hocam her türlü yükü, sorumluluğu biz taşıyoruz. En ufak bir yardımı yok. Kavga etmeyelim mi? İnsan biraz desteklemez mi? İnsan biraz yardımcı olmaz mı? En başta kim neyi yapıyorsa yapmaya devam etmeye başlıyor ve artık o onun görevi haline geliyor. Şimdi diyelim ki adam romantiklik olsun diye jest yapmak için yemek pişirdi. Artık sürekli yemeği o mu pişirmeli? Hocam pişirse ne olur? Arada yardım etmeli. Ama sürekli yemeği adam niye yapsın? Adam yemek yapmayı seviyordur. MasterChef yarışmalarına katılacak düzeyde yetenekli, beceriklidir. Yapsın abi. Alışverişe kadın sürekli tek başına gidiyor. O eşyaları taşıyor, getiriyor, bütün eksikleri o gideriyor. Adamın hiç desteği yok. E bu da doğru değil. Baştan beklentilerimiz, sorumluluklarımız, neyi yapıp neyi yapamayacağımız, hangi konularda sorumluluk alacağımız belli olmalı. Eğer bu konuda birbirine yardım ve destek yoksa kavgalar oluyor. Şimdi eşim ev hanımı ve çocuklarla sürekli o ilgileniyor. Bunalmış ya. Çocuğu görecek hali yok. Çocuklar onu çıldırtmışlar. Al çocukları, ilgilen. Ne var bunda? O benim sorumluluğumda değil demeyin. Evlilikte insan eşinin desteğini ve yanında olmasını bekliyor. Ve bunu göremediği zaman üzülüyor, kırılıyor ve kızıyor. Ve bu yüzden kavgalar çıkıyor. Bak benden söylemesi. Burada bu konuda bir mektup vardı bana gelen.
on dört yıllık evli, beş yaşında ikizleri olan bir beyefendi yazmış. Hocam ben kendi işimde çalışıyorum. Esnaf bir beyefendi. Çocuklar sabahın yedisinde uyanır ve beni uyandırırlar hocam diyor. Kalkarım, onların kahvaltılarını hazırlarım, güzelce onların karnını doyururum. İşe diyor dokuzda, ondan sonra giderim. Eşi ne yapıyor bu arada? Eşim olacak hanımefendi ise hala yatakta olur ve uyur diyor. Akşam saat on yedide gelirim eve. Çocuklar beni bekler dört gözle. Ve akşam da çocukların yine karnını ben doyururum. Ve ondan sonra onlarla oynarım. E eşin ne yapıyor kardeşim senin? Buna rağmen hala eşim bana diyor ki sen ne işe yarıyorsun? Bu hanımefendinin yaptığı doğru mu? Ne yapsın bu beyefendi? Tamam, ev işi, yemek işi, çamaşır işi, bulaşık işi tamamen kadının işidir demiyorum. Ama çiftler birbirinin zorlandığı durumlarda birbirine destek olmalı diyorum ya, yardımcı olmalı diyorum. Eğer bunu yapamazsak kavga ederiz, sorun yaşarız ya, üzeriz birbirimizi. Bak beyefendi kırk yaşında tansiyon hastası olmuş bu yaşadıkları yüzünden. Acı değil mi? Ben bunu anlattım ya. Şimdi göreceksiniz mesajlarda, hocam böyle kadın çekilir mi? Ben olsam on defa bırakmıştım bu kadını diyen mesajlar göreceksiniz. Ama boşanmak kolay mı? Çocuklarını çok seven bir baba var ortada. Ve o çocuklarını babasız büyütmek istemiyor. Ve baba yüreği onlara kıyamıyor. Ne yapsın adam? Üç. Sürekli şikayet etmek. Allah aşkına kim sürekli şikayet eden biriyle yaşamak ister? Sürekli şikayet, sürekli dırdır, sürekli mutsuz. İnsanın içi kararır ya. Böyle bir insanla yaşamak insanın yaşam enerjisini yok eder ya. Belli bir süre sonra bu insan sabır taşı olsa çatlar. Bunu yaşayan insan evde durmaz, kaçar. Benden söylemesi. Dört. Beni hiç dinlemiyorsun. Bir ilişkide en önemli şey iletişimdir. Birisi bir şeyler anlatıyor, diğeri başka şeylerle uğraşıyor. Hiç onun ne dediğini önemsemiyor. Bu çok yaralayıcı bir şey, rencide edici bir şey, kırıcı bir şey. Eğer siz konuştuğunuzda karşı tarafın sizi dinlemediğini, sizi önemsemediğini düşünüyorsanız belli bir süre sonra anlatmazsınız artık ona bir şey. Ne konuşayım, zaten dinlemiyor ki. Bunu düşünmeye başlıyorsanız ilişkiniz yıpranmaya başlamıştır. Konuşan kadın değil, susan kadın tehlikelidir diye kaç defa söyledim. Neden? Konuşuyor konuşuyor, karşıda dinleyen yok. Artık diyor ki hiçbir şey değişmeyecek. Bu odun zaten düzelmeyecek. Ben niye anlatayım ki? Eğer bu noktaya gelmişseniz siz iletişiminizi kaybetmişsiniz. Konuşamayan, konuşmayan çiftler zaman zaman ne yapar biliyor musunuz?
O konuşmamadan dolayı, içine atma, biriktirmeden dolayı patlamalar yaşar. Kavgalar, tartışmalar çıkar o evlilikte. Onun için eşiniz konuşuyorsa, bir şey anlatıyorsa, ne kadar yorgun olursanız olun, onu yürekten dinlemelisiniz. Bunu yapabilirseniz mutlu olursunuz. Yoksa sorun yaşarsınız. Bak benden söylemesi. beş. Para yüzünden tartışmak. Herkesin kendi anne babasından, yetişme tarzından, okuduklarından kendine göre bir para algısı vardır. Eğer paraya bakış açıları eşlerin birbiriyle örtüşmüyorsa tartışıyorlar. Birisi fazla tutumlu, öteki fazla savruk. Hadi anlaştır. Senin paran benim param anlayışı var. Diyor ki sen de çalışıyorsun, ben de çalışıyorum. Benim param seni ilgilendirmez. Ben istediğim gibi harcarım. Ama annem öyle demiyordu. Kazandığını babama veriyordu. Onu sen annene söyle. Ben senin annen değilim. Bizim ailede de babam evi geçindirirdi. Annem kendi kazandığını kendisi yerdi. Hadi anlaştır. Maalesef para harcarken birbirini harcayan çok çift gördüm. Benim parayla ilgili bakış açım ve beklentim ne? Eşimin beklentisi ne? Bunu baştan konuşun ve birbirinizi yargılamak yerine anlamaya çalışın. Yoksa çok kavga edersiniz. Bak benden söylemesi. Altı. Geçmişi öne sürmek. Ya geçmişteki hataları bulup bulup kavga esnasında yeniden gündeme getirmek. Ya geçmiş tamam bitti o, kapatalım üstünü. Hayır. Israrla geçmişte ne yaşadılarsa bütün yaşadıklarını ayrıntılarına kadar gündeme taşıma. Ve onları yaptığı için sürekli suçlama. Şu zamanda şunu yaptın, şöyle oldu, böyle oldu. Ya bitti, geçti ya. Yeni bir sayfa açalım, önümüze bakalım. Her defasında geçmiş bugüne geliyor. Ve geçmiş yüzünden kavgalar ediliyor. Geçmişi değiştiremeyiz. Ama geçmişten ders alıp, öğrenip bugünümüzü planlayabiliriz. Eğer bunu yapabilirseniz kavga etmezsiniz. Ama bunu yapamazsanız birbirinizi yersiniz. Bak benden söylemesi. Yedi. İmalarda bulunmak. Açıkça sıkıntını, derdini söyleme yerine farklı hareketlerle, tavırlarla onun anlamasını beklemek. Çok beklersin. Ondan sonra da beni anlamadı hocam, anlamıyor beni diye şikayet edersin. Açıkça niye kırıldın, ne istiyorsun, ne bekliyorsun söyle. Karşı taraf müneccim mi ya seni anlasın? İçinden geçenleri kimse okuyamaz. Bunu açıkça ifade etmen lazım.
Sekiz. Abartılı kıskançlık. Şimdi kıskançlık iyidir. İnsanın sevildiğini hissettirir. Ama kişiyi kontrol etmeye gidiyorsa, oraya gidemezsin, buraya çıkamazsın, arkadaşların gelemez, annene babana benden habersiz niye gittin? Senin mesajlarını, sosyal medyanı, bütün hesaplarını tek tek inceleme, ver bakalım telefonunu deyip telefonunu kurcalama. Böyle paranoyak her yaptığını takip eden bir insanla yaşamak insanı yorar. Güvensiz, kendisiyle ilgili değersizlik duygusu içinde olan bir insan. Bunun tedavi görmesi lazım. Zamanla sevdiğin bu insandan nefret etmeye ve kaçmaya başlarsın. Eşler birbirini sevmeli ama boğmamalı. O denge önemli. Dokuz. Tavsiyenize uyulmadığında alınmak. Danıştı sana, sen de böyle yapsan güzel olur dedin. Yapmadı işte, niye yapmadı? Yapması lazımdı. Niye soruyorsun o zaman bana? Ya fikir almak için sordu. Sana sorması, danışması, senin dediğini uygulaması anlamına gelmez ki. Danıştı, değerlendirdi ama ne istiyorsa onu yaptı, yapsın. Senin tavsiyene uymadı diye. Niye alınıyorsun? İkiniz farklı bireylersiniz. Allah onu farklı, seni farklı yarattı. Bakış açılarımız aynı değil. Yetişme tarzımız aynı değil. Kalıplarımız aynı değil. Onun için hayata farklı bakış açılarıyla bakabiliriz ya. Bakmalıyız da, buna saygı da duymalıyız. Bunu başaramayan çiftlere baktığım zaman ne görüyorum biliyor musunuz? Eşlerini bunlar kendine benzetmeye çalışıyor. İlişkimizde eşimizi kendimize benzetmek yerine kendisi olmasına izin vermemiz lazım. Kaliteli insanlar bunu yaparlar. Bak benden söylemesi. on. Eşimizi hayatımızın merkezine koymak. Hocam bu güzel bir şey ya. Güzel bir şey değil. Bu insanı hızla tüketir. Yapış yapış bir ilişki belli bir süre sonra insanı boğmaya başlar. Bak benden söylemesi. Merkezde kendimiz olmalıyız. Eşim benim için çok değerli, çok önemli ama sadece hayatımdaki değerlerden birisi. Benim çocuklarım var, anne babam var, kendi hayatım var. Merkezde ben varım ve çevremde bütün sevdiklerim var. Bu dengeyi oluşturamazsan sen eşine bağlı değil, bağımlı bir insan haline gelirsin. Bu sağlıklı bir durum değil. O zaman eşini sensiz hiçbir yere bırakmazsın. Yapışırsın ona. Sensiz dışarı çıkmasına, arkadaşlarıyla buluşmasına bile müsaade etmezsin. Onun senin dışında kendi bir hayatı olmalı. Senin de onun dışında kendi hayatın olmalı. O da arkadaşlarınla buluşmalı, sen de arkadaşlarınla buluşmalısın. Hayatınızın merkezinde siz olmalısınız.
Daha sonra sevdikleriniz olmalı. Yoksa belli bir süre sonra ilişkiniz ve iletişiminiz birbirinize keyif yerine acı vermeye başlar. Evet, eğer bu on davranış ilişkinizde varsa birbirinizi yıpratırsınız. Yazık olur evliliğinize. Bak benden söylemesi. Videomu beğendiyseniz dostlarınızla paylaşın. Bunu zaten yapıyorsunuz. YouTube kanalımı takip etmeyi unutmayın. Zil var, zile de tıklayın. Katıl butonumu aktifleştirdim. Kanalıma katkı sağlamak isteyenler sağlayabilirler. İzleyin, izlettirin. Başka videolarda görüşmek üzere.